Diyelim ki su buradan şeyle doluyor. Hortumla doluyor. Benim asıl amacım şu. Şimdi bunlar dinlenmiş sular. Dinlenmiş suları doldururken buradaki depodan su basıyorum. Bu depoya da mutfaktan sıcak su geliyor. Ama burada sular doldu mu dolmadı mı? Hadi öndekilere elimle bakıyorum da ama çok zor oluyor. Arkadakilere hiç bakamıyorum. Artık arkadakilere bunun zamanını tutuyorum. İki buçuk dakika falan. Ona göre yapıyorum ama yani tam anlamıyla doldurmuş olmuyorum. O yüzden şöyle bir aparat yaptım. Bakın şimdi diyelim ki mantık şu. Strafor koydum. Strafor, su straforu yükseltecek. Yükselttiği zaman da şuradaki şuradaki kablolara değecek. Kablolara değdiği zaman da folyo iletken olduğu için kablolara değdiği zaman da kablolar da buradaki dokuz wattlık pil sayesinde bu led'i yakacak. Haydi başlıyoruz. Evet, suyu hop, su yükseldi, yandı. O zaman ben ne yapacağım? Otomatik olarak burayı kapatacağım. Hadi bakalım, bana kolay gelsin.